Sevgili gençler, örnek dörtte devam ediyoruz. P ağırlıklı cisimler F bir, F iki, F üç büyüklüğündeki kuvvetlerle şekildeki gibi dengededir. Sürtünmeler önemsenmediğine göre F bir, F iki, F üç kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar dikkat edin, hepsi de nasıl makara bunların? Sabit makara. Sabit makarada sol taraftaki yük değişmediği müddetçe kuvvetin büyüklüğü ne yapmaz? Değişmez. E, dolayısıyla o zaman bakın aşağı çeken P kadarsa arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman F birin değeri P kadar olur. Yine aşağı doğru çeken P kadarsa F ikinin değeri yine P kadar olur. Dolayısıyla bakın sabit makara kuvvetin yönünü değiştiriyor ama kuvvetin değerini burada P değişmediği için değiştirmiyor. Dolayısıyla F üçün büyüklüğü yine ne olur arkadaşlar? P olur. Yani kuvvetlerin büyüklüğünü karşılaştırın dediğine göre arkadaşlar üçü de birbirine eşit olur. Evet, örnek beş ile devam edelim. otuz Newton ağırlığındaki bir X cismi şekildeki gibi dengededir. Sürtünmeler ve makara ağırlıkları önemsiz olduğuna göre ipteki gerilme kuvveti nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar buradaki soruyu çözerken biz şunu yapabiliriz aslında. Bir kere e, bu çubuğun ağırlık merkezinin yerini bilmiyoruz ama herhangi bir yerden aşağı doğru toplam ağırlık kuvvetini çizebiliriz. Örneğin buraya işte otuz Newton diyebiliriz arkadaşlar. Sonra da yine şunu yapabiliriz. Mesela yukarıyı T olarak verdiğine göre isterseniz biz kuvvet şeklinde ip gerilmeleri verelim. Söz gelimi arkadaşlar şuraya F kuvveti diyelim. O zaman en baştaki kuvveti F dersek bakın sağda F var, solda da o zaman F olacak. Dolayısıyla burası yine F olacak. O zaman şu çubuğu yani dikkat edin alttan çeken bir F bir F daha arkadaşlar bakın kesinlikle iki F olacak. F iplere taşımaya devam edelim bakalım. Solda F varsa yine çubuğun şu ucundan yukarı doğru çeken F olacak arkadaşlar. Bakın yine F geldi. Dolayısıyla burası bir F, burası bir F ise şuradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi hareketli makaranın tepesindeki tek ip de iki F olacak arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman burası iki F olacak. Burası iki F olursa bakın yine şurası da iki F olacak. Aslında T'yi şu an makaranın ağırlığı da olmadığına göre görebiliyoruz. Bakın T kendi altında bakın iki tane iki F var arkadaşlar. O zaman T iki tane iki F'in toplamı yani bir kere kesinlikle dört F eşit. Ama bu iki F'i diğer çubuğun ucundan çeken F olarak da düşünebiliyoruz. Bakın iki F'i aynen buraya taşıdığımı düşünün arkadaşlar. Burası iki F. Şimdi yukarı çekenlerin toplamını aşağı çekenlere eşitleyebilirim. Bakın iki F çubuğun en başındaki makaraya, hareketli makaraya bağlı olan ipte var. bir F ortada var. iki F de burada var. Bunların toplamı arkadaşlar, üçünün toplamı dikkat edecek olursak beş F'i veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla F eşittir buradan ne çıkıyor arkadaşlar? altı Newton olarak çıkıyor. Bunu götürüp arkadaşlar biz yukarıda yerine yazacak olursak buradan sonucu ne yapacağız? Bulacağız. Yani F yerine altıyı yazdığımızda T'nin değerini yirmi dört Newton olarak bulmuş olacağız sevgili gençler.
Evet, örnek altı ile devam edelim. Arkadaşlar bu tip sorularda araya yük asıldığı zaman bazen hata yapabiliyorsunuz. Ama mantık yine şu. Bu yükün üstündeki ve altındaki kuvvetlerin toplamını birbirine ne yapmalıyız arkadaşlar? Eşitlemeliyiz. Yani yine yukarı çekenlerin toplamını aşağı çekenlerin toplamına eşitlemeliyiz. Evet, bakın yine sürtünmesi önemsiz ama bu defa P ağırlıklı makaralarla bir P, iki P ve beş P ağırlıklı cisimler oluşturulan sistem dengededir. Buna göre arkadaşlar T'nin F oranı nedir? Bir kere makara ağırlıklarımız var. Makara ağırlığı, sabit makaranın ağırlığını çizmeme gerek yok. Çünkü sabit makaranın ağırlığı biliyorsunuz kuvvet bulunurken alınmıyor. Ama hareketli makaranın ağırlığını almam gerekir. P ağırlıklı makaralar dedi arkadaşlar. O zaman bir P'yi buradan çiziyoruz. Bakın yükümüz de beş P. Bu tip sorularda en alttan bölüştürerek gitmekte fayda var. O zaman aşağı doğru çeken net kuvvetimiz altı P. altı P'nin dikkat edin üç P'si nereye arkadaşlar? Bu ipe. O zaman üç P'si de bu ipe düşecek. Yalnız üç P'nin hemen üstünde iki P ağırlığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar iki P'yi de aşağı doğru çekeceği için bakın iki P ile üç P sonuçta T'nin altındaki toplam ağırlık. Dolayısıyla T'yi aslında buradan bulduk arkadaşlar. T dediğimiz değer iki P, üç P'de ip gerilmesi beş P şeklinde bulunur. Evet, T'yi bulduk. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar buradaki hareketli makaranın sağından bulduğumuz üç P ile dikkat edecek olursanız artık farklı bir renkle çizmek istiyorum arkadaşlar onu. Şuradaki yükümüzün değeri de dikkat ederseniz bir P arkadaşlar. üç P ip de var. bir P de burada var. Dolayısıyla burası ne olur arkadaşlar? dört P. Yani şuradaki ip gerilmemiz dört P. Solda ne varsa sağda o vardı. Dolayısıyla burası da dört P olur. Aşağı F şekline göre F'in değeri de buradan ne olur arkadaşlar? dört P olur. Şimdi bunları getirip yerine yazalım. Arkadaşlar T'yi biz ne bulduk? beş P bulduk. F'i ne bulduk? dört P bulduk. Dolayısıyla arkadaşlar buradan oran beş bölü dört şeklinde bulunuyor. Bu şekilde ifade ediliyor. Evet, örneklerimize devam edelim. Arkadaşlar örnek yedide yine hem sabit hem de hareketli makaralarla oluşturulmuş iki tane şekil var. Şekil bir ve şekil ikide P yüküyle sistemler dengeye getirilmiştir. Makaraların ağırlıkları önemsiz ve sürtünmeler yine önemsizdir. Buna göre F birin F iki oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi birinci sistemde yükümüzün aşağı doğru P şeklinde çektiğini ve sistemi dengede tuttuğunu biliyoruz. O zaman aşağı P çekiyor. Diğer taraftan da bakın açılı bir şekilde arkadaşlar F bir kuvveti çekiyor. Ama bu açının bir önemi yok biliyoruz ki. Sağda F bir varsa o zaman solda da F bir var mantığıyla arkadaşlar aslında F birin direkt P eşit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Arkadaşlar bakın F biri bulduk. F bir zaten direkt kendisine as olan yük kadar, yani P kadar. Yalnız F ikiyi bulurken yine bakın sağdan çeken kuvvetimiz arkadaşlar F iki. Aynı ipte aynı gerilim olur prensibiyle düşeydeki ip de F iki. Ama bakın bu iki tane F ikiyi toplayıp da bir P'ye eşitleyemiyoruz. Niye? Yönleri ve doğrultuları farklı. O yüzden yatayda bir bağlantı yapılmış. Yani F ikiyi bileşenden ayırmanız gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar F ikiyi bileşenden ayırırsanız burası cos otuz yedi bileşeni, yani sıfır virgül sekiz tane F iki.
Arkadaşlar yukarıya doğru da sin otuz yedi bileşeni, yani sıfır virgül altı tane F iki. Yani şu an aradığımız kuvvet çıktı işte. Düşey doğrultuda birbirine paralel iki kuvvet. Aşağı doğru da bakın yine ne çekiyor arkadaşlar? P çekiyor. P çekiyor. Dolayısıyla işte sağa çeken sola çekeni dengeliyor. Bakın sıfır virgül sekiz tane F iki sola doğru bir bağlantı yaptığı için buradaki gerilmeyi de T diyecek olursak arkadaşlar, bakın bunlar birbirini zaten ne yapacak? Yok edecek. O zaman yukarı doğru çekenlerin toplamı, yani bakın şu ikisinin toplamını da aşağı doğru P dengeleyecek. F iki ile sıfır virgül altıyı e, topladığımızda arkadaşlar bir virgül altı tane F iki eşittir P şeklinde çıkıyor. Dolayısıyla P'ler birbirine eşit. Bunları direkt birbirine eşitleyebiliriz aslında arkadaşlar. Eşitleyelim o zaman. F bir gördüğümüz yer arkadaşlar on altı bölü on tane F iki yazabiliriz. F iki ile F birin altına aldığımız vakit o zaman F birin F ikiye oranı arkadaşlar ve en sade haline de getirirsek sekiz bölü beş olarak ne yapılıyor? Bulunuyor. Evet, örnek sekizde devam ediyoruz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda on iki Newton ağırlığındaki bir cisim dengededir. Buna göre üç tane hatta dört tane bizden yine bilgi bulmamızı istiyor. Sırasıyla bunları bulmaya çalışalım. on iki Newton ağırlığındaki bir cismin aşağı doğru çektiğini biliyoruz arkadaşlar yer çekiminden dolayı. on iki o zaman buraya aynen yazıyoruz. Ve şu an makaranın ağırlığı önemsizken önce neyi buluyoruz arkadaşlar? F kuvvetinin değerini buluyoruz. Bulalım o zaman arkadaşlar. A durumunu birlikte bulalım. Bakın sağdan F çekiyorsa arkadaşlar o zaman soldan da F çeker prensibiyle. Dolayısıyla buradan iki F eşittir on ikiden. Arkadaşlar makara ağırlıksızsa F'in değerini buradan altı Newton olarak buluyoruz. Peki devam edelim arkadaşlar. Eğer makaranın ağırlığı dört olsaydı diyor. Hemen ne yapacaksınız? Makara ağırlığını yüke ilave edeceksiniz. Bakın dört Newton'da makaranın ağırlığı oldu. O zaman B durumunu çözerken arkadaşlar aşağı doğru dikkat ederseniz artık sadece on iki değil dört de çekiyor. Yukarı doğru yine iki F çekiyor. O zaman iki F eşittir arkadaşlar on iki artı dört yani on altı yapıyoruz. Ve F'imizin arttığını buluyoruz. Buradan sekiz Newton olarak buluyoruz. Şimdi hareketli makaralarda ipin çekilme miktarının yarısı tura, yarısı da nereye gidiyordu arkadaşlar? Dikkat edecek olursak e, yükselmeye gidiyordu. Bakın siz ipin ucunu yukarıya doğru ne yapıyorsunuz? Çekiyorsunuz. Mesela kaç metre çekmiş? Bakın altı metre çekmiş. Dolayısıyla ipin ucunu altı metre çekerse o zaman şimdi C durumunu çözelim arkadaşlar. Yani dikkat edecek olursak F'i siz yukarı doğru altı metre şeklinde çekecek olursanız o zaman bunun yarısı arkadaşlar, yani üç metresi yükün yükselmesine gidecek. Yani yükselmeyi o zaman H ile gösterecek olursak arkadaşlar H eşittir buradan üç metre olarak ne yapacağız? Bulacağız. Bir de neyi soruyor arkadaşlar? Tur sayısını soruyor. Pekala tur sayısını nasıl bulacaksınız? üç metreyi arkadaşlar yani yarısını, diğer yarısını da n çarpı çevreye eşitleyeceksiniz. Çünkü bu makara dikkat edecek olursanız on santim yarıçaplı makara şu yönde n tur atacak arkadaşlar. Kaç tur atacak? N tur atacak. Yerine yazalım.
Pi'yi de üç alacak olursak arkadaşlar, Pi'yi de o zaman üç alalım. iki çarpı pi yerine üç yazıyorum arkadaşlar. R on santim, onu metreye çevirelim. on santim on bölü yüz metre yapar arkadaşlar. Evet, e, çarpı n şeklinde ifade edelim. Evet, buradan üçlerin gittiğini görüyoruz ve buradan n'i çekecek olursak arkadaşlar n'in de beş tur olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi son duruma baktığımızda eğer makara ağırlığı yine dört Newtonsa ve yine siz ipin ucunu altı metre çekerseniz yükselme miktarı ve tur sayısı ne olur diye sormuş. Bunu konuyu anlatırken bilgi olarak vermiştim. Arkadaşlar bir kere makara ağırlığı kesinlikle yükselme miktarını ya da tur sayısını ne yapmaz? Etkilemez. Hala H'ın üç metre, tur sayısında beş tur olduğunu burada söylemek mümkündür arkadaşlar. Evet, şimdi palanga sistemine geçelim arkadaşlar. Palangalar yine hareketli ve sabit makaralardan oluşan ve en sonunda bir çengel ya da kancaya ipin ucunun bağlandığı bir nedir arkadaşlar? Sistemdir. Bu tip soruları çözerken aslında şu mantık e, söylenebilir. Hareketli makaralarla sabit makaraları birbirinden ayıran bir ne çizebiliriz arkadaşlar? E, doğru parçası çizebiliriz. Bakın şu sisteme baktığımda en altta büyük bir hareketli makara, onun göbeğinde yukarıda küçük bir hareketli makara, en üstte de bir tane sabit makara görüyorum. O yüzden arkadaşlar hareketli makara aşağıda kalmış, sabit makara yukarıda kalmış. İşte sistemi ben e, hareketli makaralarla sabit makaraları birbirinden şu şekilde ayırıyorum. Yani dikkat edin, o zaman bir üst taraf için denge, bir de alt taraf için denge yazıyorum. Şimdi üst taraf için denge yazacak olursanız arkadaşlar, eğer makara ağırlıksız olursa dikkat ederseniz aynı ipte aynı gerilim olur prensibiyle bütün iplere F'i dağıtıyorum. Bakın buradan çektiğim kuvvet F ise arkadaşlar aynı ipte aynı gerilim olacağı için bakın yine burası F olacak. Devam edecek olursak burası F olacak. Devam edecek olursak burası da F olacak. Ama yukarıdaki dengeye yazarken bu F'lerin yönünü ters yönlü almam gerektiğini biliyorum. Yani bakın burası F. Hatta bu çengelde de bakın F var. Bu çengelde de F var. O zaman X makarası üzerinde denge yazacak olursak aslında şu an makara ağırlıksızsa arkadaşlar T birin değerinin üç F olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Makaranın ağırlığı yoksa. Ama makaranın ağırlığı var ise arkadaşlar o zaman artık burada T biri ifade ederken arkadaşlar makaranın ağırlığı G X olsun. Bu defa ne yapmam lazım? üç tane F artı G X şeklinde yazmam lazım. Yani makara ağırlığı verilmişse buna dikkat etmem lazım. Ama makaranın ağırlığı yoksa zaten T birin üç F olduğunu ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Şimdi benzer şekilde arkadaşlar aşağı doğru dikkat edecek olursak hareketli makaralarda dengeyi yazalım. Bir tane P yükünün çektiğini görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar yine hareketli makaraların ağırlığı yok ise bu defa dikkat edin T ikinin değeri direkt ne oluyor arkadaşlar? Yukarıya çeken iki tane değerin toplamı, yani iki tane F oluyor. Ama şayet makaranın ağırlığı varsa ve bu makaranın ağırlığı G'ye ise arkadaşlar çıkartmam gerektiğini anlıyorum. Yani bu defa dikkat edecek olursak aşağı doğru bir de G'ye gelecek ya. O yüzden T iki ifade ederken arkadaşlar iki tane F eksi G Y şeklinde yazabileceğimi görebiliyorum makara ağırlığı var ise.
En son sistemi bir bütün olarak düşünüp en alttaki neyi bulmaya çalışacağım arkadaşlar? Dikkat edecek olursanız T üçü, yani T üç de aslında P'ye eşit. Yani dengeyi bir bütün olarak yazmayı düşüneceğim. Dengeyi bütün olarak yazmayı düşündüğümde de şunu göreceğim arkadaşlar. Dikkat edecek olursak T üç dediğimiz şey aslında bizim P'ye eşit. T üç aslında arkadaşlar bizim neye eşit? P'ye eşit. Ve bakın o P'yi dengede tutan bir, iki, üç, dört tane ip var. Yani dört tane F var. Dolayısıyla o zaman burası dört tane F eşit olmalı. Şayet makara ağırlıkları verilmiş ise o zaman iki tane makara ağırlığını da ne yapmam lazım? İlave etmem lazım. Yani dikkat edin. Yukarıya doğru çekenlerin toplamını, yani bu defa dört tane F'i aşağı doğru çekenlerin toplamına, yani sonuçta P artı G X artı G Y'ye eşitlemem lazım. Bakın P artı G Y artı, pardon G X dedim, özür dilerim. G Z'nin toplamına eşitlemem lazım. Ee, zaten P'de T üç eşit olacağı için P yerine T üç koyduğumda T üçün bu defa dört F eksi makaranın ağırlıklı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet. Palanga sisteminde de buna dikkat etmemiz gerekir. Evet, örnek dokuzda devam edelim. Şekilde ağırlıksız ve sürtünmesiz makarada kurulan bir palanga sisteminde şekildeki gibi dengede ise F'in T oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar burada makaraların ağırlıkları da yok. O zaman direkt ne yapalım? Yine sabit makaraları hareketli makaraları birbirinden ayıralım. Bakın sabit makara yukarıda bir tane, hareketli makara aşağıda iki tane. Yani şu çengelin olduğu yerden çizdiğimiz vakit, sonra da F'i iplere taşıdığımız vakit T'nin kaç F olduğunu bulabiliyoruz. Bakın burası F ise aynı ipte aynı gerilim olur. Ters yönlü çizelim isterseniz F. İpi takip edelim arkadaşlar. Aynı ipte aynı gerilim olacağı için burası da F. Ve en sonunda çengele de F düşecek. Dolayısıyla arkadaşlar T değerimiz buradan kaç F olur? üç F olur. T yerine üç F koyarsak bu oranda arkadaşlar bir bölü üç olarak bulunur. Evet, makara ve palanga sistemi bu kadar. Şimdi arkadaşlar kasnak ve dişlere geçiyoruz. Evet, kasnak ve dişliler. Arkadaşlar kasnak ve dişleri kendi içinde ikiye ayırabiliriz. Eş merkezli kasnak ve dişliler, farklı merkezli kasnak ve dişliler diye. Şu an dikkat ederseniz merkezleri farklı olan birbirine iple ya da kayışla ya da zincirle düz ya da çapraz bağlı sistemleri görüyoruz. Arkadaşlar bu sistemlerde bir kere eğer iple bunlar birbirine düz bağlıysa ikisi aynı yönde döner ama yarıçapları farklı olduğu için farklı turlar atarlar ve tabii ki yarıçapı küçük olan daha çok döner. Diyelim ki birinci makara bu yönde N bir tur atıyorsa ikinci makara da onunla aynı yönde döner ve N iki tur atar. Dolayısıyla yarıçapla tur sayısı nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Bunu yazabiliriz. N bir çarpı R bir eşittir arkadaşlar N iki çarpı R iki şeklinde ifade edebiliriz. Şayet bu kasnak sistemini birbirine zıt bağladığımızda aynen dişli sisteminde olduğu gibi bunlar birbirlerini ters çevirirler. Bakın yine bu N bir tur döner. Diğeri ise arkadaşlar ona ters yönde ne döner? N iki tur döner. Biz bunu çembersel harekette de görmüştük. Eğer burada kasnakların üzerindeki hızların büyüklüğünü karşılaştırmamızı isterlerse arkadaşlar birbirine ip ya da kayışla bağlı kasnakların çizsel hızları, yani dikkat ederseniz buradaki dairelerin çizsel hızları birbirine ne oluyordu? Eşit oluyordu. İç içe geçenlerin de açısal hızları eşit oluyordu. Bunu da hatırlatmış olayım.
Evet, şimdi eş merkezli olanlara, yani merkezleri ortak olanlara baktığımızda ise şunu görebiliriz. Bakın ikisinin de merkezi ortak O noktasıdır. Yani bunlar birbirinden bağımsız hareket edemez. Birisi hangi yönde dönüyorsa öbürü de onunla aynı yönde döner. Ve bakın bu n tur atıyorsa arkadaşlar diğeri de onunla aynı yönde n tur atmak zorundadır. Dolayısıyla bunların da çizsel hızları farklıdır arkadaşlar. Yarıçapı büyük olan çizsel hızının daha büyük olduğunu biliyoruz. Eş merkezler aynı yönde döner, aynı turu atarlar. Evet, örnek onla devam edelim. K L M N kasnaklarıyla oluşturulmuş sistemde L M kasnakları eş merkezli ve birbirine perçinlenmiştir. K kasnağı ok yönünde altı tur dönerse buna göre N kasnağı hangi yönde kaç tur döner? Arkadaşlar altı tur dönen K kasnağı dikkat ederseniz M'ye bağlı. Öncelikle bur- buradan hareketle gidelim. Bakın bir kere M de bu yönde döner. Ve çarpımların eşit gelmesi gerekir. Tur sayısı yarıçaplarının çarpımlarının. Yani altı kere iki bakın on iki. O zaman üçü N ile çarpınca on iki oluyor. Tabii ki dört ile. O zaman bu bu yönde dört tur dönecektir. Eş merkezli olduğu için içindeki L onunla aynı yönde döner, aynı tur atar. O zaman bu da dört tur dönecektir. Ama bakın N ona çapraz bağlı olduğu için N artık ona ters yönde döner. Ve bakın yarıçap bir R'den dört R'ye çıktığı için yine çarpımların eşit olabilmesi için cevabımız çıktı bakın arkadaşlar. Artı yönde bir tur döneceğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, dişli ve çarklara gelince arkadaşlar tüm dişler birbirlerini zıt yönde döndürmeye çalışırlar ve yine tur sayısı yarıçapla nasıl orantılıdır arkadaşlar? Ters orantılıdır. Dönme yönünün ve hızının değiştirilebildiği hareketlerin üzerindeki dişliler e, aslında kuvvetleri de birbirlerine aktarırlar. Yani bunların üzerinde kuvvet aktarımı da vardır. Onu da söylemiş olalım. Ve yine bunların çizsel hızları da birbirine eşittir. Yani diyelim ki şunun etrafındaki kuvvet arkadaşlar biz F dediğimizde bu kuvvet hop aynen şu küçük dişin etrafına ne yapılır? Aktarılır. Tork prensibinde işte bu kuvvetlerin ayrı ayrı dişlerin merkezine göre torkla alınarak yapılacağını da söylemiş olalım. Evet, bakın birinci dişlimiz şu yönde saat yönünde eğer N bir tur dönüyorsa ikinci dişlimiz ona ters yönde arkadaşlar N iki tur döner. Yine bunlar arasında ters orantı olduğunu söyleyebiliriz. Eş merkezli dişler ise arkadaşlar aynı yönde dönerler ve yine aynı turu atarlar. Bakın büyük dişli ve diş sayısıyla yarıçapta doğru orantılı. Bu arada onu da söylemiş olalım. Yarıçapı büyük olanın etrafında daha fazla diş vardır. Bakın bu bu yönde n tur atarsa arkadaşlar içindeki de aynı yönde ne atar? N tur atar. Bu şekilde ifade edilir. Evet, örnek on bir ile devam ediyorum. Yarıçapları iki R, üç R olan K L M dişlerin merkezi etrafında dönebilmektedir. M dişisi ok yönünde üç bölü dört tur attığına göre dişlerin son görünümü ne olur diye sormuş. ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzı ve tipi arkadaşlar. Bakın şu an M dişlisini biz eğer ok yönünde yani bu yönde üç bölü dört tur attırıyorsak önce isterseniz dişlerin hangi yönde döndüğünü ve kaç tur attığını bulalım. O zaman yarıçapı üçlü olan bir kere buna ters yönde dönecek. Ve dikkat edecek olursanız yine yarıçapla tur sayılarının çarpımı birbirine eşit olabilmesi için bunun ters yönde bir kere bir bölü dört tur atması gerekecek. Bu ise zaten soruda verilmişti. Bakın üç bölü dört tur atıyor.
Dolayısıyla K da L'ye değdiği için o zaman K da L'ye ters yönde dönecek. Ve buradan da K'nın tur sayısı arkadaşlar yine çarpımlarını birbirine eşitleyebilmemiz için ya da eşitleyecek olursak arkadaşlar üç bölü sekiz. Evet, bakın bir bölü dört çarpı üç. Buna x dersek x çarpı iki R'ye, bunları birbirine eşitlersek buradan her tarafı ikiye böldüğümüzde üç bölü dördü ikiye bölersek üç bölü sekiz tur attığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, üç bölü sekiz tur. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir mantık var aslında. Bu bulmuş olduğumuz kesirlerde paydadaki ifadeler dişliği kaç eşit parçaya böleceğimizi, üstteki rakam da kendisinden sonraki o bölmeler üzerinde kaç kez hareket edeceğini gösteriyor. Mesela bunların son halini birlikte bulalım. M dişlisiyle başlayalım isterseniz. Arkadaşlar bakın M dişlisi bir kere dört eşit parçaya bölünmüş. Dolayısıyla ben burayı o zaman dört eşit parçaya tekrar böldüm arkadaşlar. Evet, zaten dörde bölmemi de istiyor bakın paydadakiler. Ve şimdi o taralı bölmenin kaç kez dönmesini istiyor arkadaşlar? üç kez. O zaman şuradaki taralı bölmeyi üç kez döndürelim arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç kez döndürdüğümüzde taralı bölmenin yukarıda kalacağını söyleyebiliriz. O zaman M'nin alacağı son görüntü ya da görünüm bu olmalı arkadaşlar. Diğeri ise bakın arkadaşlar bir bölü dört tur atıyor. Zaten yine dişliği dörde bölmemizi istiyor arkadaşlar. O zaman dörde bölelim yine dişlimizi. Ve bakın buradaki taralı kısım artık yukarıdaki rakam bir olduğu için arkadaşlar bir kez dönecek. Yani bakın bu tarafa doğru bir kez döndüğünde o zaman şuraya gelmiş olacak. Dolayısıyla L dişlisinin alacağı görünüm de bu olacak. Ama bakın en son dişlinin paydası sekiz. Yani o zaman biz K dişlisini aslında sekiz eşit bölmeye ayırabiliriz. dörde bölmüş ama biz çaprazdan bir daha dörde bölelim ve sekiz eşit bölmeye ayırdığımızı düşünelim arkadaşlar. Dolayısıyla o zaman bu dişliği de gördüğünüz gibi yarıçap iki olan dişliği de arkadaşlar sekiz eşit bölmeye ayırmış olduk. Mesela yine şu tara bölmenin üç kez döneceğini biliyoruz arkadaşlar. Sayacak olursak bakın şu noktayı bir, iki, üç kez o zaman bu tarafa gelecek. Dolayısıyla diğeri de onu takip ettiği için o da çaprazına yani buraya gelmiş olacak. Yani dişlerin alacağı son görünüm bu şekilde olacak sevgili gençler.